Bir araya gelmeniz iyi oldu. Kimse kavga istemez. Herkes aş ister, kazanç ister.
Ezel gelmiyor mu?
O kavga istiyor galiba.
Ben yokmuşum gibi devam edin. Bu görüşmeyi Ali Bey idare edecek bizden.
Eyşan yok ortalıkta. Kendine bir şeyler yapacak. Evde küveti doldurmuş. Bir de bıçak almış. Bileğini kesmeye çalışmış. Ne yani, o kadar kolay mı?
Adaletin kolayı yok.
Bak, ikimiz de sevdik bu kadını. Sen o kadar sevdin ki intikamını alamadın, kıyamadın ona. Ne oldu? Bitti mi şimdi her şey? Hı? O destansı aşkından hiçbir şey kalmadı mı geriye?
Ne yapmamı istiyorsun Cengiz?
Ona bir şey olmasın istiyorum. Ölmesin istiyorum. Ona bir şey olursa ne yaparım ben ha? Ne yaparım?
Siz yaptınız mı anlaşmayı, nedir? Cengiz, gel de beraber konuşalım. Ne de olsa senin fikrin bu.
Affedersiniz.
Sana bir iyilik yapıyorum.
Ne oldu?
Bu iyilikleri lütfen hesapla topla.
Ne oldu?
Kenan Eyşan'ı buldu.
İyi mi? İyi mi?
Emin olunca ararım.
Sabrımı taşırıyorsun. Ne yapacaksan yap. Herif burada oturuyor.
Evet. Bir şey netleştirelim Ali arkadaşım. Burada söylediğin her şey Ramiz'i bağlar mı?
Bağlar.
Onunla işimizde seni mi muhatap alıyoruz?
Beni alıyorsun.
Getirme işini, depolamayı sizler yapıyorsunuz.
Evet.
Sizler de bağlantıyı hallediyorsunuz. Bizler işin politikasına girmiyoruz.
%50 sizin. Nasıl bölüşecekseniz?
Ne diyorsun? Eski düşmanlar ortak olabilecek mi bu işte?
İlk defa olmayacak.
Son da olmayacak. Bak bu sefer yatı alacaksın. Ben de misafir geleceğim sana.
Bakalım.
Bu sefer hayal değil Ali abi. Bu sefer bak herkesin gözü önünde söylüyorum, yırtacaksın. En tepeye çıkacaksın. İzninizle beyler. Kadehimi kerpeten Ali'ye kaldırıyorum.
Daha çok yolun var kardeş. Ama gözünde o kıvılcım var senin.
Aramıza hoş geldin kerpeten.
Yürü gidiyoruz.
Ne?
Arkadaşlık yapmamı istedin sana. Al benim arkadaşlığım bu.
Sen bir sakinleş çocuk.
Sen onlar gibi değilsin Ali. Onlar ölüm taciri. Öyle mi para kazanacaksın?
Kardeş, bir ağırdan al ha.
Bunların hepsi para için analarını satar. Bakma büyük laflarına.
Ezel.
Ali arkadaşlığımı istedin benden. Ben de seni çekip çıkarıyorum buradan. Ben bu oyunu böyle oynamayacağım. Çünkü böyle başlar. Önce bir gireyim dersin. Aralarına sızayım dersin. Zaaflarını öğreneyim. Sonra aralarını açayım dersin. Görmüyor musun ne yaptıklarını?
Ali, bu arkadaşın...
Bir sus!
Öyle başlar ama öyle bitmez. Bir kere girdin mi bir daha çıkamazsın. Kardeşini öldürürler öyle çıkarsın. Ali, oynatmam böyle bir oyunu sana.
Açıl, açıl! Çekil!
Harcayacaklar. Sen zengin olduğunu zannederken seni çiğ çiğ yiyecekler. Çünkü bana da yaptılar. Yaptınız.
Açıl, çekil! Ezel'e dokunan olursa yakarım, alayınızı harcarım.
Ali abi, böyle oynamayalım bu oyunu. Ali, bu herifler Bahar'ı öldürdü. Bu herifler Mert'i öldürdü. Sırf Serdar değil, hepsi birden.
Biliyorum kardeşim.
Yürü gidelim. Bizim savaşımızı bizim gibi verelim. Hadi yürü kardeşim.
Ben kalıyorum Ezel.
Ali abi.
Ben kalıyorum. Ömer.
Duydun adamı. O kalıyor. Sen gidiyorsun.